Bir zamanlar gözlerin kırmızı panjurların arasından beni arardı. Şimdi sensiz günler birbirinin tekrarı. Ayrılığın başladığı yer midir aşk? Sensizliği nasıl anlatsam, sen olmayınca ruhum bedenimi terk ediyor. Dilsiz bir hüzün var içimde. Bu bir kara sevdanın katran karası hali. Kalbimdeki yerini başka şeyle dolduramadım. Seni düşündüğümde özlemin tomurcuklandı. İstemedim yüreğimin ezikliğini görmeni. Bak, sensiz de sevebiliyorum seni. Sensizlik bu kadar yazdırıyorsa bana, varlığın kim bilir ne duygulara gebe kalacaktı. Sana yazarken kaç defa sildim sözleri. Kaç kez ağladı kalemim. Ve yazmamak için kaç kalem kırdım bir bilsen. Sen de kendimi gördüm. Unuttuğum duygulara dokundum. Masalsı çekimine karşı koyamadım zamanla. Zaman, belirsiz bir zaman. Takvim yapraklarını döküyor. Bir bir ömrümüzden çalan. Bir zarar, bir ziyan. Makam sabır, çile ve kahır. Vardır bunda da bir hayır. Başka bir zamanda çıkmış olsaydın karşıma, belki mutlu sonla biten bir masal olurduk. Belki sen de severdin beni. Belki sevdiğine pişman olmazdın. Dört duvar korunaklı kalemizdi bizim. Yüklediğim anlamlar bir nefes kadar yakın hissettiriyordu seni bana. Bulunduğum her yer cennetin bir tezahürü gibiydi yalnız dünyamda. Sensizliği nasıl anlatsam, sonunda o tavsiye ettiğin kitabı aldım. Sevdiğim bir şeye sahip olmak, elini tutmak gibi. Kitabın her sayfasında bir başka resmin. Ön sözünde ilk bakışın, arkasında da gidişin. Sensizliği nasıl anlatsam, İliklerime kadar işlemiş özleminden başlasam çözülürüm belki. Düşünsene, çatılmış kaşlarını bile özledim. Sen yazmadan yazamıyorum ve parmaklarım küsüyor bana. Buğulu gözlerle senden gelecek mesajları bekler oldum. Sensizliği nasıl anlatsam? Konuşmadığımız her güne bir düğüm atıyorum. Ihlamur ağaçlarının gölgesi bile kendine doğru çekiyor beni. Binlerce mum yaksam da gece ile gündüz birbirine karışıyor. Biliyorum buhranlarım kalbini çok yordu ama bir tek sen anlarsın karanlıklarımda beni. İnan elimde olsa yumurta sarısına boyanmış bir tahtanın üzerinde kalbimi bırakır giderdim. Giderdim. Ama, ama gidemiyorum senden. Yer gök şahidim olsun. Kendimi cezalandırdığım her gün, her gece şahidim olsun. Seni çok seviyorum. Seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Bir tek sen çözebilirsin içimdeki düğümleri. Hazırlıklı olmadığım soruları sormaya başlayınca kural ihlali devreye girip inkara başvurmadan ya susuyor ya da konuyu değiştirmeye çalışıyordum. Dilime kilit vurup ağzımı mühürlemek o kadar basit değil oysa. Sözleri savuran biri olmamıştım asla. Saha dışında kaldığım en zayıf noktaydı. Sana olan sevgim gibi. Derinden gelen uyanışlarla savaşım gibi. Senden gidemeyişim gibi. Tamam, tamam kabul ediyorum. Kalbin bende mukadder. Sensiz dolduramadığım zaman içime akıyor. Sanki bedenim ayrı, kalbim ayrı hareket ediyor. Sen vuslatı olmayan bir özlem, ben gökten uzak, kapanmış bir perde. Ateşe verdiğim bir şiir olsam diyorum. Sonra sensizlik düşüncesi kahrediyor beni. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Seni çok özlüyorum.
Kum saatinden son dökülen tane gibi. Zaman avuçlarında duruyor. Ve, ve beni de bu şiirin içine hapsediyor. Burada bir tek sen görebilirsin beni. Bir tek sen görebilirsin beni. Hadi gel. Hadi gel çöz içimdeki düğümleri. Hadi gel. Hadi gel çöz içimdeki düğümleri.